Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine dereceli oynuyorum. Video hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için önemli. Bu sefer sondan ikinci seçiyorum. Yine sonuncu seçmedim hayret. Ne alsam? Ya kimse ormancı oynamıyor. Master alayım bari. Haydi bakalım başla. Aşağıda Miss Fortune var. Lux da oraya saklandı. üç kişi gelmiş adamlar. Hayret. Niye orta koridora üç kişi geldiler? Buradan kırmızı mı alayım? Direkt mavi. Yukarıda Zed var. Darius var. Darius Zed'i indiremez bence. Buradan da mavimizi alalım. Hızlı bir şekilde kasılalım hemen. Kesecek mi? Ne yapacak beni? Son anda ya. Hemen geri dönüyorum. Koridorlara baskına gidiyorum. Biraz daha ormanda kasılayım da öyle gideyim. iki sıfırda geriye düştük. Şimdilik kötü değil ama çok da iyi değil. Şuraya bir bakayım bakalım ne olmuş. Orta koridorda şimdilik bir şey yok. Şuradan da şunları alayım. Hemen gidip itemimizi de alalım. dört sıfır yeniliyoruz. Helal olsun. beşinci seviyede olduk. Ultimizi de açtık. Orta koridora bir baskına gidelim. Galiba geri gittiler diyecektim. Aurelion Sol geliyor. Oho. Git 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 git. Kanka niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben Ejder'e gideceğim şimdi. Şunu da alayım. Orta koridor çok kötü durumda ya. Niye üç kişi birden gelmiş ben onu anlamadım. Ben bir Ejder'i yoklayayım. Kimse gelmeden şu Ejder'i bir keseyim. Ejder'de üstünlük kurarsak oyunu garantiledik gibi bir şey. Tamam, Ejder'i de aldık. Şimdilik orta koridordan bir baskı kurmaya çalışalım. Maviyi alayım da önce. Üst koridora mı desteğe gitsem? Aynen, bize de gideyim de bir baskın yapayım. Şöyle bir de geliyorum atayım. Oo, Darius dedi kesti bile. Orta koridora desteğe gidelim. Cık, sıkıntı ya. Zor kaçtım valla. Aurelion Sol'e bak, peşime takıldı valla.
Geri dönmem lazım acil. Mahvolmuş kralın kılıcını alayım. Ondan sonra şunu alayım. Tekrar geliyorum fight'a. Geliyorum kardeşciğim, bekle. Oo, üç kişiler. Bir de şöyle tutturma salaks. Adamlarla şu anda sekize sekiziz. Hadi hadi. Hadi. Hadi be. Öldük mü, ne yaptık? Öldük hakikaten de. Hiçbir şey yapamadım. Ben yine ormanda kasılayım. Buradan taşı kestik. Kırmızı varsa kırmızıyı, yoksa ejderi. Şuradan da tosbağayı alayım. Gelmezlerse ejderi alırım. Güzel bir şekilde Z geldi. Hadi be. Ben niye ona o kadar kolay öldüm ki? Adam ne olacak? beş tane altı tane kili var. yedi tane kili var. Ejderi de kestirdik. Abi karşı takım çok güzel oynuyor. Ejderi alabilseydim iyiydi orada. Aurelion Sol de iyiymiş de. Aurelion Sol'ü oynaması önemli. Oynayabilirsen güzel olur. Ben şuradan bir ejderi alayım. Ejder önemli bu oyunda. Ejderi alırsan zaten bir sıfır önde başlıyorsun direkt. Hemen geri döneyim. Adamlar resmen katliam yapıyorlar burada ya. Çok hatalı oynadım ya. Aurelion Sol'e fazla yaklaşmayacağım böyle durumda aslında. Tek başına yaklaşmayacaksın en azından. Gittin sen de gittin Darius. E işte benim yokluğumda orman dönmeye başladı. Abi destek yok ki, tek başıma dalıyorum ya. Destek çarımız olmazsa böyle olur tabii. Adamlara bak ne güzel oynuyorlar. Bak. Şimdi aldık aldık. O nereden attı ya? Nereye gidiyor? Baronu alsak da bir işe yaramaz ki artık. Acil geri dönelim hemen. Minyonları güçlendirelim. Aslında ejder konusunda öndeyiz ama takım olarak oyunda çok gerideyiz.
Şunları da keseyim. Şuradan da kırmızıyı alayım. Kırmızıyı almadan önce şurada bizimkiler bayağı bir şey yapmışlar. Haha, kaçamazsın öyle kanka. Niye gitti şimdi bunlar geri? E gideyim ben ejderi alayım bari. Ejder önemli. Bütün ejderleri alsak kazanırız belki. Baronun güçlendirmesi de bitti. Dolmuş balyozumuzu da aldık. üç ejderi de aldım abi. Daha ne yapayım? Orada kimse kalmayacak herhalde ben gidene kadar. Ha. Meditasyon yapayım dedim, yine yetmedi. Geldim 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 geldim. Hadi be. Bir vuruş canı kal dedi ya. Geldim kardeşim, bekle. Z, Z'yi alırım aslında tek de. Destek verseler. Destek de veren yok. <laughs> Allah Allah. Adamlara bak ya. Abi çok kötü oynuyorum. iki yedi üç. Çok fazla öldüm. İyi. Bütün ejderler bizde vallahi. dört ejderimiz var. Baron da almıştık. Şu Aurelion Sol şunu atmasa. <laughs> Allah Allah. Gel kes gel. Gel gel. Gel burada kes. Utanmasa burada kesecek. Vallahi billahi utanmasa gelip bizim base'de kesecek. Herkes ölüyor abi. Kimse kalmadı ki. La atıp durma şunu. Geri çekilelim bari. Bizimkiler dirilene kadar burayı koruyalım. Onlardan da üç kişi yok aslında. İki, birisi nerede ki?
Oo, çok güzel. Ben hemen base'e dönüyorum. Fena gitmiyoruz ama işte ejderleri hep biz aldık ya. Alt koridorda da güçlendireyim. Oradan itekleyeceğim. Telefon dondu ya. Aldık. <laughs> Rakip takım da teslim oldu zaten. Çok iyi oynamadım. Çok da kötü oynamadım. Orta dereceydi. Yani takıma fazla katkım olmadı ama neredeyse bütün ejderleri de aldım yine de. Katkım o şekilde oldu. Güzel maçtı. Emeği geçen herkesin eline sağlık. Şöyle herkese de birer parmak. dört yedi dört on yedi. Malphite bile on yedi kill almış. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve abone olursanız destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.